MyDafni Yolculuk Hikayesi'nin başlangıç seviyesi de çok önemliydi. Biz buraya ne için gelmiştik? Melike Hanım'ın organizasyonu için gelmiştik. Bizi davet etmişti. Ve her yerde Melike Hanım'ın parmağı var. Burada da aynı şekilde buraya gelip bir gösterelim derken Elif Hanım'la konuştuğumuzda bana şey dedi. Melike Hanım'ın öğrencisiniz değil mi?
Evet, Melike ablam ilk atölyeyi açtığı zamanlarda ben de öğrencisiydim. Çok sevdiğim bir ablamızdır kendisi.
Ay, evet, yani Melike Hanım'ın gerçekten Sakarya'da çok büyük bir eli, parmağı var.
Sağ olsun. Evet. Evet. Her konuda yardımcı oldu bana burayı açarken de, işte çantaları örmeye başladığımda yeni başlamıştım.
Tebrik ediyorum. İçin aslında şunu söyleyebilir miyiz? Kadın girişimciliği, kadın el emeğinin bütün ürünleri burada mevcut. Hazır ürün yok.
Evet.
Hı. Ratamların dersini veriyor musunuz?
Workshop olarak veriyoruz. İşte talebe göre yakın zamanda böyle bir seramikli sunumluk workshopumuz oldu.
Ay çok kibar.
<laughs> Evet.
Bakar mısın? Altı seramik. O atölyede biz de bunu değerlendirelim. Bir bakın. MyDafni ailesi.
Hı hı.